Tabelası diyor ki Turkiye Dünya Grand Prix'sinde oynayabilir. Bunu gerçek yapmak neredeyse bir set uzakta. Grupta bütün skorlarda aşağı yukarı bizim lehimize gelişmeye başladı. Almanya son dönemde çıkışa geçti. Üst üste maçlar kazandılar. Sırbistan 2 mağlubiyetten sonra 3 galibiyet aldı. Ama önümüzde 2 maç var. Almanya ve Bulgaristan'la. Eğer bu maçı alırsak Bulgaristan maçında çok sorun olma ihtimali gözükmüyor şu ana kadarki Bulgar maçlarından. Gerçi her takım önemlidir ve hiçbir takımı küçümseyemezsiniz ama dünyanın devlerini mağlup ettikten sonra Bulgaristan'a yenilmekte hele ki artık son düzlükte pek beklenen bir durum değil. İlk üçe girmek önemli. Eğer biz 4'te 4 yaparsak o ilk üçü büyük oranda garantileyeceğiz. Italya, Sırbistan, Rusya ve Almanya ile beraber ateşe atılacak. Onlar da çok kritik bir noktada bizi yakalayabilecekken Almanya'ya yenildiler. Hem de beklenmedik şekilde rahat yendi Almanya İtalya'yı. Italya için de bu maç daha da önemli hale geldi. Karşılıklı servis hatalarıyla başlıyor 3. set. Bizim de Gökhan Edman'la birlikteliğimiz devam ediyor. Eda Erdem servisi kullanacak. Bu kez İtalyanlar plaseyi yaptı. Bir önceki sette seti getiren plaseler bizdendi. Serena Ortolani servisi kullanacak. Şu ana kadar çok etkili değil genç oyuncu. Etkili bir taktik servis attı. Aysun'a zor bir top geldi ama iyi değerlendirdi.
Aysun artık klasikleşmiş uzun 5 numara plaselerinden birini attı. Çok iyi beceriyor bunu. Boşluğu çok iyi görüyor. Çok fiziksel olarak çok yetenekli çünkü. Çok yükseliyor.
Neslihan setin başında smaç servis denedi. Az önceki sette set sonunda hep taktik servis attı ve hep tutturdu. Şimdi Gözde bloktan sekti top. Gülden çevirdi. Geriden hücum Neslihan. Neslihan İtalyan oyunculara bugün gerçekten azap çektiriyor.
Evet, hakem saymaya başlayacak herhalde biraz sonra ve Del Core'yi dışarı alacaklar. Çünkü bu da
Manşetten sekip yine de o hızla geldi top. Gerçekten
direkt suratına gelse belki daha iyi, manşetten sekenler çok daha kötü gelir. Bir de Neslihan'ın toplarına ben beraber çalıştığımız dönemde birkaç kere vurulmuştum sahada. Saha dışında dolaşırken. Hakikaten çok sert ve insanın çok canını yakıyor. Onun için <laughs> Del Core'yi çok iyi anlayabiliyorum.
Bizler de milli takımın maçlarını güvenli bir noktadan anlattığımız için mutluyuz açıkçası. Bu sayede maçın geri kalanını sessiz izlemiyorsunuz. Guidi servisi kullanacak İtalyanların 4-3'lük üstünlüğü var şu an. Gülden karşıladı. Aysun'un hücumu blok kesti. Bir şans daha olacak. Esra ile hücum. İtalyan bloğu başarılı. Anzanello bugün bloklarda çok etkili. Ama biz doğru zamanlarda hata sayısını da azaltıp yakalıyoruz İtalyanları. İtalyanlar için de çok stresli bir set haline geldi bu set. Çünkü mutlaka kazanmaları lazım. Aksi takdirde maç bitecek. Neslihan bu kez plase yolladı. Fiori'nin plasesi bu kez bizim dengemizi bozdu. Plaselerin maçı şeklinde devam ediyor maç.
İki takımın köşe oyuncuları da arka köşede oynayan iki oyuncu da yerlerini erken terk edip boş alanlar yaratıyorlar. İkili bloğun arkasında plase yememek için girmeye başladılar ve arkalarında boş alanlar oluşmaya başladı. Smaçörler de orayı görüp kullanınca şimdi uzun plaseler başladı.
Marco Bracci görüntüye geldi. Ve işte protokol bir kez daha ekranlarımızda hem Turkiye spor dünyasının hem de Avrupa voleybol dünyasının önemli isimleri var protokolde bugün. Bu maç çok önemli bir maç kuşkusuz.
Evet, Avrupa Konfederasyonu Başkanı Meyer ve de AS Başkanı Banu Can oturuyordu. Avrupa Konfederasyonu AS Başkanı bir Türk. Banu Can, voleybolcumuzdu. Yıldız Milli Takımımızda pasör olarak oynadı. Daha sonraki zamanlarda antrenörlüğe geçti. Sonra da menajerliğe geçti. Üniversite araştırma görevlisi olarak görev yapıyor ve çok büyük bir başarı Avrupa Konfederasyonu'nda bir AS başkanın bir hanım ve bir Türk hanım olması. Onu da buradan tebrik edelim. Hem de seyircimize tanıtmış olalım.
Şimdi blok gelir mi? Arka alanda çıkmadı bu kez. Aysun oturduğu yerden az önce bir top çıkarmıştı ama ikincisi olmadı. Gözde çıkardı oturduğu yerden, hemen düzeltelim pozisyonu tekrar izlerken bir blok daha ve Neslihan blokta kalınca teknik molaya 4 sayı farklı önde girdi Italya.
Biraz oyunun temposundan koptuk. Biraz rahatladık gibi 2-0 olunca. İki tane zor set kazandık.